Sırrımızı öğrenmişsin.
Evet. Suçunuzu öğrendim. Babanı ilk ne zaman gördüm biliyor musun? Hastanede. Senin öldüğünü sanıp senin için gözyaşı döküyordu. O adama boş yere evlat acısı çektirdiniz. Peki o kız? Yerine geçtiğin Selen'in ailesi. Başında dua edebilecekleri bir mezarı bile yok. İşte siz bunları yaptınız.
Hayat beni buna zorladı. Neyse ya, sana vicdan yapmayacağım. Merak etme, cenazeden sonra Çetin'le gidip teslim oluyoruz.
Cenazeden sonra teslim olacaksınız öyle mi? Ya siz ne düşüncesiz insanlarsınız.
Ne diyorsun sen ya? Ha neyin peşindesin anlamadım ki. Gidip teslim oluyoruz diyorum işte.
Nerede o?
Allah Allah ya.
Sen bir gelsene şöyle.
Ya tamam ya.
Ya bir de polise gideceksin öyle mi?
Ya öyle konuştuk ya dayı.
Bugün olmaz. Annem zaten hayat arkadaşını kaybetti. Ona bir de torun acısı yaşatmaya hakkın yok.
Tamam, ne yapmamı istiyorsun dayı? Ne yapayım yani?
Bilmiyorum. Mesele sadece siz değilsiniz ki. Benim annemi de düşünmem lazım. Beni öyle bir kapana sıkıştırdınız ki.
Aa, kapı mı dinliyorsun sen? Saçmalama. Aa, sabret biraz. Yakında öğreneceksin her şeyi. Taylan. Taylan. Taylan, neler oluyor? Çetin'le Selen kötü bir şey yaptılar değil mi? Taylan, cevap versene. Ben senin karınım. Bu evde neler olup bittiğini bilmeye hakkım var.
Yok bir şey Hale.
Annem üzülecek diye korkuyorsun değil mi? Bak her ne yaptılarsa Çetin'in arkasında dururuz. Ama o kızı korumamıza gerek yok.
Hale bir şey yok dedim.
Taylan Bey oğlum, polis geldi, annenizle konuşacakmış.
Polis mi?